Şehirden uzak, gerçeğe yakın. Gitsem, miras bıraksam sözlerimi, peruklara, saçlarımı, ayak basılmamış bir ormanda oturup manzarayı seyretsem. Kaçsam, şu ışıldaklı hayattan kaçsam, billboardlar ve disko topları, zaman zaman şehirdeki beton kokusu, kalbi yanan insanların dumanlarını solumasam ya da onlardan biri olmasam. Teknoloji her yerde. Teknoloji yıldızlarla aramdaki perde. Teknoloji din göklerde. Teknoloji dopamin reseptörleri nerede? Bilmiyorum ama şunu biliyorum. yirmi dört saat verilen insan elbet gelişmeye programlanmıştır. Hadi biraz da şehirleri gezelim. Gitsem, virane virane gezsem, arkama elektronikleri bıraksam, terziye gözlerimi bu dehşet manzaradan sonra, fabrikaya Çin tuzlarını bıraksam, gezmek için ömür gerek insana. Bu tabela da ne böyle? Ölüm altmış yedi kilometre. Her neyse. Tattın mı sanayinin kirli ellerini? Boyahanelerde boyandın mı hiç? İçlerinden yürüdüm, eve geç gitmelerin. Sonra bir mezarlığa vardım. Sessizdi nedense. Şehrin gürültüsü hakim değildi. Selamün aleyküm. Aleyküm burada ne yapıyor? Selam. Yataklarınız rahat mı? Hayattayken nasılsa tam tersi. Ölülerin feryatları, birkaç Yasin, birkaç da foya. Mezarlık tam kafa dinlemelik yer. Ölüm sessizdir. Ölüm gözyaşlarında saklı. Ölüm şehirden uzak. Ölüm gerçekleri hatırlatır. Şehirden kaçmak bir yana dursun, ölümden kaçmak isteyenler vardı. Bense geri aldım. Miras bıraktığım sözlerimi, peruklardan saçlarımı, terziden gözlerimi, fabrikadan Çin tuzlarını. Gözlüğümü taktım ve baktım. Mezarda yatan gerçekten onlardı.